Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Mayıs Salı. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Reeder Teknoloji'ye bakacağız. Reeder Teknoloji bugün %0.89 yükselişte 42.8 TL'den fiyatlanıyor. Şirket vergi dairesinde sunduğu tabloda 2023 yılı net dönem karı 1 milyar 49 milyon 951 bin TL oldu. Detaylı bilançoyu sizlerle paylaşacağım. Henüz daha faaliyet raporu yayınlanmadı arkadaşlar. Bakalım tekrar var mı faaliyet raporu? Faaliyet raporlarını özellikle bir görmek istiyorum, okuyorum. Ondan sonra sizlerle bilançoları paylaşmaya çalışıyorum. Şu anda sadece 2023 yılı Kurumlar Vergisi Beyannamesi ekinde sunulan solo gelir tablosu hakkında bir paylaşım var. Lideri bu hissede bir ekmek yedik, öyle söyleyeyim. 22,5 TL'de sizlerle Aralık ayında paylaşmıştım. Benim paylaşımdan sonra ise şu aslında hisselere ne kadar güzel yerde giriş yaptığımızın bir ispatı tekrar bu. 22,5 TL. 22,5 TL'den hisse ne kadar çıktı? Şimdi %252, 3,5 kat yükseldi ama esas hissenin şu 42 bandı. Buralarda da sizle bir video çekmiştim. Kanala yükledim. Yani şu 42'den sonraki yükseliş aslında anormal bir yükselişti. Öyle söyleyeyim. Yani tabi 22,5 TL'de aldınız. Stoplu hisseyi her zaman takip edebilirsiniz. Gidebildiği kadar gitsin. Sadece bu 42,5'tan sonra hisseye giriş yapmak çok mantıklı olmayabilirdi. Şimdi Reeder Teknoloji ile ilgili 11 Aralık'taki video şu. Bu hisseleri portföye ekliyorum diye 4 dakikalık bir video. O gün neler demiştik bir bakalım. Bir de bu hissede tekrar bir ekmek yiyeceğiz. Çünkü güzel bir düşüş yaşadı ama şu anda bir takasını takip ediyorum açıkçası. Takasta kimler alıyor, kimler satıyor. Uygun fiyatlara henüz geldi mi gelmedi mi biraz kararsızım. 42.88. Yani takip edilecek noktaya yaklaştı, öyle söyleyeyim sizlere. Biraz daha takip edeceğim. Maliyetlenme seviyelerini yakalayabilirsem bunu tekrardan tabii ki tekrardan paylaşırım. Çünkü bütün hisselerde bu şekilde bir paylaşım yapıyorum. Yani ana maliyetlenme noktaları hisselerde önemli arkadaşlar. Şu düşüş güzel bir düşüş. Hisse zaten şurada 19 ile şu 30 TL band aralığında aldın aldın. Onun haricinde zaten bence alınmaması lazımdı. Yani hisseleri toplanma noktasında toplamak önemli arkadaşlar. Şimdi liderle alakalı 11 Aralık'ta bu videoda aslında bayağı bir hisse vardı. Hepsinden de ciddi anlamda kazandık. 4 ay öncenin videosu.
Arkadaşlar merhaba. 11 Aralık 2023. Bu video sadece katıl üyelerine özel çektiğim bir video arkadaşlar. Güzel seviyelerde olduğunu düşündüğüm hisse senetlerini paylaşacağım sizlerle. İlk firma burada Eskar arkadaşlar. Mesela burada Eskar Filo'yu paylaşmıştım. O gün de %3.1 düşmüştü. Zaten grafiği şuradan görüyorsunuz. Düşüşte olan bir hisseydi ama ana maliyetlenme noktalarına çok yaklaşmıştı. 149 TL olan Eskar ne kadar çıktı? Eskar'ı daha önce de paylaştık. Çünkü ana maliyetlenme noktalarında hisselere giriş yapmak mantıklı. Eskar bugün oldu 278 TL. Zaten grafiği görüyorsunuz. Tarih olarak 11 Aralık'tı. 11 Aralık. Aslında ne kadar da güzel yerde hisseye giriş yapmışız. Yani bizim giriş yaptığımız yerin altında bir daha hisse düşmedi. Düşen bir hisse şurada zaten görüyorsunuz. Tam da şuraya denk geliyor. 11 Aralık 148 TL. Hisse bugün 278 TL oldu. Ne kadar kazanç var? %87'lik bir kazanç var. Dediğim gibi Eskar'ı daha önce de sizlerle yine böyle güzel olduğunu düşündüğüm dönemlerde geçmişte paylaşmıştım. Mesela 5 Eylül 2022'de de paylaştık Eskar'ı. 5 Eylül 2022'de ne kadardı? Şöyle bir bakalım, yani en başından bizi takip edenler ne kadar kazanmış? 5 Eylül'de 41 TL. Bugün Eskar 278 TL oldu arkadaşlar. Kaç kat gitti? 41 TL'den sonra. Şu 5 Eylül videosu da kanalda yüklüdür. İsterseniz kanaldan onu da izleyebilirsiniz. Ben şimdi videoyu uzatmamak adına tek tek bunları paylaşmayacağım. Şöyle baktığınız zaman en başından bizi takip edenler 611 gün geçti. Yani daha 2 yıl olmadı, hisse 7 kat neredeyse yükseldi arkadaşlar. Yatırımcısına yaklaşık %600 oranında kazandırdı. Mesela 11 Aralık'taki videoda şöyle gidelim bakalım. Başka hangi hisse vardı? Sizlerle paylaştığım. Türk Traktör 697 TL'deydi. Düşüşü zaten görüyorsunuz. Ana maliyetlenme noktasında çok yaklaştığı için paylaşımda bulunmuştuk. 697,5 TL olan Türk Traktör bugün ne kadar oldu? Şöyle görüyorsunuz. 971 TL oldu. Türk Traktör'de iyi bir kazanç var. Bir de Aralık ayı Orta Doğu'da savaşın olduğu, çoğu kişinin borsadan kaçtığı, olumsuz senaryoların çizildiği bir dönemdi. Ama biz o dönemlerin aksine fırsat olduğunu sizlerle paylaşmaya çalışmıştım. Mesela bu videoda işte Reeder Teknoloji'yi de sizlerle paylaşmıştım. Reeder Teknoloji 22,5 TL'ydi. Şu düşüşü zaten görüyorsunuz. %3.7 düşüşteydi.
Reeder'de 22,5 TL'de. Ben bu fiyatların güzel seviyeler olduğu kanaatindeyim. Evet, sizlere şu aşamada aktaracağım hisseler bunlar. Tabi burada söylediklerim benim şahsi fikirlerim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi kendi risk durumunuza göre ister değerlendirirsiniz, ister değerlendirmezsiniz. Takdir sizlerin. Mesela 22,5 TL'den sonra Reeder ne kadar gitti? Reeder Teknoloji şöyle baktığımızda 22,5 TL'den tepeye kadar %255 ama esas bunu 42-43 %92 oraya kadar güzeldi ve bu 42-43 bandı bir kritik seviye olduğu için tekrar oralara geldi ama dediğim gibi bir bakacağım. Böyle takip edeceğim. Özellikle takasını görmemiz lazım net olarak. Yoksa bu hissede yeniden bir ekmek yiyeceğiz. %1.3 şu anda yükselişte ama önemli olan ana maliyetlenme noktasında hisseye girip sonra sabırla beklemek ve yakın süreçte de düştüğü için bazen dinlendirebiliyorlar belli bir süre. Yani burada dinlendirip dinlendirmek çok önemli değil. Önemli olan ana maliyetlenme noktasında hisseye girip sabırla yükselişi beklemek arkadaşlar. Reeder Teknoloji'de %45.7 düşmüş vaziyette 64 günde. Mesela bakın bizim maliyetlendiğimiz noktaya bir daha düşmüyor. Zaten önemli olan bu. Önemli olan her zaman kazanmak. Az olsun ama her zaman kazanmak. Şu anki fiyatlara kadar bile 148 günde 5 ayda %91 bir kazanç var. Sizlerle zaten yapmış olduğum bütün paylaşımlarda bunlara dikkat ederek paylaşımda bulunmaya çalışıyorum. Dün de mesela sizlerle güzel seviyede olduğunu düşündüğüm bir hisseyi paylaştım. Dün hisse yükselişteydi. Yaklaşık sanırım %6, %7 bir yükseliş yapmıştı. Bugün de piyasanın eksi olmasına rağmen hissede bir yükseliş var. Bakalım inşallah önümüzdeki süreç daha da iyi olur. Bu ay içerisinde sizlerle dün paylaştım. 7 gün önce, 2 hafta önce burada sanırım 4 tane totalde hisse paylaşımım oldu yine. Geçen ay çok daha fazla hisse paylaşmıştım. Belki 20-30 tane hisse paylaşmış olabilirim. Çünkü güzel fırsatlar veriyorlar. Hisseler yükseldiğinde değil, ucuzken sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.